Kızlar gelse dizilseler sürünen sürünen, dönüp bakma işim olmaz birine kardeş. Çünkü yanıyor bir Sivas uğruna.
Children, fingers in your ears and make the la la sound.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle.
Made so you backed him. I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Acting stupid. What's happening? What's happening? I'm a savage. Yeah.
Ayva dalında güzel sevduğum beni üzer. Ayva dalında güzel sevduğum beni üzer. Nasıl kandırdı beni kara kaş kara gözler. Nasıl kandırdı beni kara kaş kara gözler. Ayva sarısını ver bana.
Ben kaç kez ölebilirim ki? Benim dirilişim onun götüne fitilli. Eyvah yine bana pusu kuruyorlar. Beklerken twerk yapıyorlar. Work, work that bitch, better take this. I don't give a fuck about any of your fakeness. Selam.
Gel vurulan vurulan vur vur. Oluyor mu buraları duman duman.
Kısa bak bak kaldım tatlı sanki baklava.
Tatlı mı pis mi? Tatlı mı tatlı mı pis mi?
Söylemiştim. Sırf biz öyle olmalarını istiyoruz diye öyle olmak zorunda değiller.
Buttercup, onu Bubbles dedi, sen değil.
Gerçekten mi?
Evet, haklıydı.
Kalple ilgili konularda hep haklıyımdır.
Gidelim.
I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker.
Oyuncak değiliz biz, Powerpuff Kızlarız.
Olayı çözmeye geldik.
Seni de yakalayacağız. Ay, yüzümü acıttı.
Yoksun başımda, yalnızım yok sırdaşımda. Kimse yok mu sen dışında? Koydum altında elim taşında. Gözyaşımda, dert başımda. Gönder beni bu
Girl with all that.
Look,
Hey, what you doing with all that ass? Let me touch it. Let me.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle.